Günaydın arkadaşlar. Bingöl'den tereyağı getirttirdim demişim. <laughs> Bingöl'den değil ama Bingöl tereyağı. Çok güzel bir tereyağı. Bunu Burhan kardeşimiz var, fırıncı, o satıyor. Bingöllü kendisi. Gerçekten köyde önceden annelerimizin yaptığı tereyağı gibi. Çok güzel. Ben almıştım bir ara. Dolaptaydı. Bitti, epeydir düşünüyordum. Tekrar ona söyledim. Getirmiş sağ olsun. Ve çok güzel kokusuyla tadıyla tam bir köy tereyağı. Lezzeti de çok güzel. Evet, bu arada <laughs> Erva çok kötü hasta. Annesi de beraber birazdan çekeceğim onu. Şimdi bir kahvaltı hazırlığındayız. Kahvaltımızı hazırlayalım. Ay, sana da bir haber veremedim ya. Seni çekemedim ya. Erva'yı çekmedik mi? Günaydın. Hayırlı hafta sonları. Evet. Evet. Bu kız hasta. Annesi hasta. Ay. Çok hasta olmuş bu kız. Nasıl hasta olmuş bakayım? Öksürsün bakayım nasıl hasta olmuş. Olmuş. Nasıl olmuş bakayım? Hay, hay gördünüz mü? Çok hasta böyle işte. Allah'ım yerim ben seni. Hemencik de taklit çıkarır ister. Erva nasıl hasta olmuş aşkım? Erva nasıl öhö öhö olmuş? Nasıl öhö öhö olmuş? Dün biz Ram'a gittiydik. Ram'dan gerçi uzun uzun anlatmak istiyordum ama sonra Ram'a gittik. Ram'dan geldik. Gelince ben Erva'yı koydum. Erva'yı içeri koydum. Telefonumu çantama bıraktım. Araba da kapının ağzında kaldıydı. Dedim şu arabayı Erva'yı bir şekilde koydum. Yani hatta düşmesine şuralarına da bir şey de koymuştum. Dedim arabayı kapının ağzına şöyle bir iteyim. Arabayı kenara ittim. Arkama dönmeden pat etti kapı, kapı kapandı. Erva içeride, ben dışarıda kaldım. Eyvah dedim, eyvah eyvah eyvah. Dedim bu kız içeride kaldı, annesi de dışarıda. Dedim aklıma gelen başıma geldi. Epeydir böyle bir şey aklıma geliyordu. Gerçekten dedim hani ne olur falan gibi diye düşünüyordum. Kapıda kalırsak Erva içeride kalır, sürekli bunu düşünüyordum. Çok dikkat ediyordum. Ama dün bunu yaşadık. Tabii ki bir stres, bir panik. Hemen komşuma indim. Ne telefon var elimde ne bir şey var. Hatta eşarpımı dahi çıkartmıştım. Ne yapacağım şaşırdım. Komşum sağ olsun torununu, kız yakındı. Ona gönderdim. Şeye, iş yerine.
O hemen gitti sağ olsun Sedacığım, Allah razı olsun. O da hemen şey aldı geldi. O arada tabii ki Erva'nın sesi bir geliyor. Bir geliyor ki ağlıyor. Ben tabii kapıya vuruyorum. Kızım ağlama. Aşağıdan duydum hemen yani o 15-20 dakikada olan şey. O arada buradan düşmüş hanımefendi. Bu yere düşmüş. Tabii ki bir ağlıyor, bir ağlıyor. Pat olmuş bu kız. Evet, nasıl düştü Erva? Bir ağlıyor, bir ağlıyor. Aman sen Allah'tan tele dedim. Arkada anahtarı bıraktım bir de onu düşündüm. Anahtarı takmışım ama çok şey takmamışım. Fazla öyle bir şey de başına gelecek insan hisseder mi bilmiyorum. Ya bu aralarda böyle anahtarı taksam bile çok ileri itmiyordum. Hani böyle aklıma geliyordu, geliyordu ve başıma geldi. İnsan bazen çağrıştırır derler ya, herhalde ben de çağrıştırdım. Allah'tan çok şükür. Rümeysa'da anahtar varmış. Hemen açtık, girdik. Baktım bu kız ağlıyor. Salih Sübük ağlıyor yerde. Pat olmuş bu Erva. Tabii ki o streste inanın başım ağrıdı. Üzüldüm yani. Dedim yani Rümeysa'da da anahtar yoksa ne yaparız? Bir de çilingirle uğraş 2 saat gelmez. Yani 2 saat boyunca açma süreci derken dedim Erva dedim ağlamaktan bayılır. Çok şükür Rabbim yüzümüze baktı. Vallahi dün öyle bir stres şey yaptık, geçirdik. Ram'la ilgili şeyi de az sonra onu da bir anlatalım. Bir önce bir Erva'yı bir doyuralım şöyle. İnşallah. Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar. Erva'nın kahvaltısını yaptırdı. Annesi ilaçlarını verdi. Banyosunu da yaptırdı. Mis oldu bu kız. Mis oldu mis mis. Çok güzel oldu bu kız. Dur aşkım, dur aşkım, dur aşkım. Evet. Cici bir kız var burada. Bir cici kız var. Dün Ram'a gitmiştik. Hatta Ram'a giderken işte bizi özel eğitime getiren şoförler var. Mustafa abla dedi Erva'yı paylaşıyorsun. Tabii ben Ram'a şeye çok gitmiyorum. Fiziğe, özel eğitime pardon. Özel eğitime gitmediğim için de hani Erva hasta oluyor falan diyorum mesela. Abla diyor Erva'yı çok paylaşıyorsun. Erva'ya nazar değiyor diyor. Evet, bu kıza nazar değiyor. İzlerken maşallah desinler bu kıza maşallah. Evet, benim kızıma nazar değmesin. Değil mi kızım?
Annesi bunlar için farkındalık olsun diye paylaşıyor. Evet, biz bu YouTube kanalını açtığımda ondan öncesinde biz çok araştırmalar yapıyorduk bu hastalıklar için, işte Aicardi sendromu olsun. Yani hastalıklar için hiçbir makale, bir yazı dahil bulamamıştım. Hatta yurt dışında vardı birkaç tane video falan. Onlar da tabii ki yabancı olduğu için çevriminde şey yapamadığım için bir şey anlamamıştım. O yüzden bu kanalı açtık ve şu anda o kadar çok Aicardi sendromuyla olan kişilerle muhatabız. O kadar çok yazılarla muhatabız ki yani gruplar var, o kadar şeyler var, kişiler var, hani ulaşıyorlar. Hani bir farkındalık gerçekten oluştu ve bu farkındalığın oluşması için de uğraşıyoruz. Dün işte RAM'a gittik. RAM'da biliyorsunuz şeyin Milli Eğitim'in düzenlediği bir rapor düzeni. Bunlar Milli Eğitim veriyor. Bunu vermeyince de biz özel eğitime gidemiyoruz yani. Her türlü çocuğa Milli Eğitim değerlendiriyor. Tabii ki orada bize işte fizyoterapist bizden izin istedi. Erva'nın sırasıydı. Hani bir hasta geldi. Arkadaşlar sen de değerlendirir misin? Değerlendirmek için geldi. Allah'ım gerçekten beterin beteri var. Bir çocuk 4-5 yaşlarındaydı. Yani gözü hiç yok. Yuvasında yok. Gözünün dibi gözüküyor. Yani içi şeysi gözüküyor. Gözü herhalde yüzünün bir tarafı, burnu, ağzı çocuğun yok. Gözünün bir tanesi de görmüyor. Ve ayaklarının üzerinde yürüyor diye. Bunu doktorlar şey olaraktan hani psikolojikmen ayak üzerine yürüyor diye bir değerlendirme yapmışlar ve fizik tedavi raporu vermemişler. Oradaki RAM'daki de bir genç şey vardı, fizyoterapist vardı işte memur olan. O da yani tabii ki o da bu duruma şey yaptı. Yani bu çocuğun dedi ondan ziyade denge bozukluğu var ve ayaklarının üzerinde, parmaklarının üzerinde yürümesinin sebebi bu. Tabii ki psikolojik bir destekleri, ihtiyaçları oluyor. Dur aşkım, dur anneciğim. O farklı bir şey çünkü o çocuğun dışarıdaki durumunu düşünemiyorum yani okula başladığı zaman filan. Yani dışarıdaki göreceği tepkilerden kendisini hiç göremediği için tabii ki ayrı bir şey de Rabbim yardım etsin gerçekten annelere, bu özel durumda olanlara, her an hepimizin başında bu durum. Ve tabii ki doktorun o şekilde değerlendirmesini o da tabii ki şey yaptı. Ben de. Çünkü o çocuğun gerçekten hani raporunun ona göre düzenlemesi gerekiyor. Fizik tedaviye de ihtiyaçları var. Çünkü görmeyenlerin fizik tedaviye daha çok denge sorunu yaşıyorlar. Denge için mesela Erva'yı da her seferinde görme şeysi falan şey yapıyorlar.
Fizik tedavi almaları gerekiyor. Bu yüzden hatta laf lafa işte orada konuştuk. İşte bu işte annelerle ilgili ben de hatta bu konularla ilgili ilgilendiğimi söyleyince onunla çok ilgisini çekti. O da bir proje oluşturmuş. Bu projede de işte engelli annelerinin yaşadığı sıkıntılar, işte mesela ki çocukları indirip kaldırdıklarını, o da buna değinmiş. Ben de buna değiniyorum bu aralarda zaten. Boyun fıtığı, bel fıtığı gibi şeylerden yakındıklarını, hani ben psikolojik sıkıntılar yaşadıklarını <clears throat> gerçekten özel anneler sürekli o çocuklarla ilgilendikleri için indir, kaldır, bindir derken boyun fıtığı, bel fıtığı gibi şeyler yaşıyorlar. Gerçek ben hatta Erva özel eğitime getirirken arabaya binerken dizim bir çat ettiğini biliyorum. Yani orada kaldım. Yani menisküs yırtılması oluşmuş. Veya bir çektim gerçekten. Yani o sıkıntıyı şu anda da kollarımda yaşıyorum. Hatta bir egzersizler bana da önermişlerdi fizyoterapistler falan sağ olsunlar. Tabii ki ben o kadar yapmıyorum. Biraz tembelim. Bu arada işte şeye gitmek istiyorum. O yüzden bir spor salonuna falan gidip de kendimi kaslarını bir insanın yani güçlendirmesi gerekiyor. Çünkü gerçekten sürekli indir kaldır kaslar da zayıf olduğu zaman tabii ki onlar da bir zaman sonra sinyal veriyor. Bize verdiği gibi şu anda gerçekten kaslarınız güçlü olması gerekiyor. İndir bindir sürekli kollarda, bacaklarda arabayla indiriyorsun, bindiriyorsun. Bu çocukların daha kilolu olanları var, daha büyük olanları var. Bu kız daha minnacık minnacık ama annesi o zamana kadar çalışması lazım değil mi Erva? İşte onlarla ilgili bir seminer gibi bir program gibi, söyleşi gibi bir şey yapacağız dedi. Siz de görmek isteriz dedi. Ben de dedim inşallah dedim. Nasip olursa gelirim dedim. Gerçekten bu konularla ilgilenenler gerçekten birbirini buluyor. Yani güzel bir konuya değinmiş. Hem psikolojik bir psikoloğun eşliğinde bir ramda bir program olacak. Bir de hem işte bu hocaların anlatımlarıyla işte hem velilerin değerlendirmeleriyle işte onlara da söz hakkı verilerekten program olacağını söyledi. İşte telefonum falan aldı. Ben de eğer ki müsait olursam bu kızı bırakabilirsem gelirim dedim. Evet. Evet, gerçekten annelerin psikolojik desteklere ihtiyacı var. Çünkü ben çok iyi biliyorum. Yani intihar etmeyi bile düşünen anneler duydum. Gerçekten yani o şekilde olan insanlar var. Rabbim yardım etsin. Çünkü sürekli yani bir sosyal hayatınız olmuyor. Sürekli o çocuğa göre bir hayat endeksliyorsunuz. Onun sağlık durumları, Kolay değil gerçekten, yemesinden, içmesinden, nefes almasına dahil. Mesela Erva'yı ben şu anda nefes almasını bile unutuyor bu kız bazen. Bu kız bazen ağzını kilitliyor, burnu da tıkalı. Ben nasıl anlıyorum? Baktım burnunda nefes alamayınca burnu şey yapıyor, zorluyor. Ağzını açıyorum, şöyle bir derin nefes alıyor bu kız. Bu kız çok fena, çok fena. Çok hasta oldu bu sıralarda. Evet, dün de bir düştü, pat olmuş bu kız. Ne oldu bu kıza? Ne olmuş Erva'ya? Erva nasıl düşmüş aşkım? Anne seni nasıl bıraktı? Ah annesi, ah ah. Anne seni nasıl bıraktı kızım? Dün hep herkese anlatıyor bu. Nasıl hasta olmuş Erva? Öhö, öhö nasıl olmuş? Öhö, öhö nasıl oldu Erva? Nasıl öhö, öhö oldu bakayım? Hadi anlat bakayım. Evet, bizde artık yoğun bir hafta başladı okul. Artık pazartesi okul. Tabii ki şeylerimiz var. Toplantımız varmış. Bir yoğun bir haftaya girdik. Bu hafta sonundan sonra da ama anne kaçacak. Erva'yı bırakıp kaçacak yine. Evet. Bırakacağım bu kızı, bırakacağım. Evet. Allah nasip ederse bir İstanbul turu yapmayı düşünüyorum bakalım birkaç gün. Bu kızı bırakmayı düşünüyorum. Bu kızı babasına bırakacağım. Biraz da babası baksın bu kıza. Evet. Annesi gidecek. Biraz da babası baksın bu kıza. Evet. Baksın babası, annesi de gitsin. Babanla kalacak mısın sen Erva? Babam baksın mı sana kızım? Baban nerede? Hani baba? Baba nerede? Babası gelecek, annesi kaçacak değil mi kızım? Bakalım ne kadar bakabilecekler. Bir düğünümüz var inşallah. Düğüne gideceğim. Bunları da bırakmayı düşünüyorum. Allah nasip ederse tabii ki. Allah'a emanet olun. Hayırlı hafta sonları olsun diyelim inşallah. Hayırlı günler.